İngiltere Premier Lig ekiplerinden Bournemouth'un teknik direktörü Andoni Iraola, milli futbolcu Enes Ünal'ın sakatlığı nedeniyle bir süre sahalardan uzak kalacağını söyledi. Sakatlıktan yeni çıkan ve uzun bir süre sonra İngiltere Federasyon Kupası'nda Newcastle United ile oynadıkları maçta ilk kez ilk on birde şans bulan Enes Ünal, yirmi sekiz dakikada yaşadığı sakatlık nedeniyle yerini Evanilson'a bıraktı. Karşılaşma sonrasında yirmi sekiz yaşındaki milli futbolcunun durumunu değerlendiren Iraola, bir yıl sonra yaşadığı sakatlıktan sonra ona ilk kez ilk on birde yer vermeyi iyi bir fikir olarak düşündük. Yedek kulübesinden daha fazla dakika alıyordu, bugün de formunu geliştirmeye devam etmesi için kırk beş ila elli beş dakika oynayabileceğini düşündük. Sağ uyluk kasında bir sakatlık var, bir süre sahalardan uzak kalacak İfadelerini kullandı. Federasyon Kupası üçüncü turunda Newcastle United ile Bournemouth arasındaki maçın normal süresi iki ila iki, uzatma bölümü üç ila üç sona ermiş, Newcastle United penaltı atışlarında rakibine yedi ila altı üstünlük sağlayarak tur atlamıştı.